Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox videosu nasıl açılır? Evet arkadaşlar. İlk önce Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Buraya V P N yazıyoruz. V P N. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Bu arkadaşlar bunu yüklüyoruz. Bunu yükledikten sonra arkadaşlar bir dakika şifre istiyor. Neyse görün ne olur ki. Arkadaşlar burada bazı şeyler yazacak. E, onaylıyorsunuz. Burada para diyecek ya. Şurada bir tane o bir tane şey vardı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar boş verin bunu. Bir tane şey vardı. Buradan çıkıyorsun, paraları bağlan diyor. Ben bağlamadığım için size bağlanacak. Sonra arkadaşlar Roblox'u nasıl yükleyeceğiz? Buraya hemen tövbe yarabbim. Durun arkadaşlar. Evet, buraya A P T O R yazıyoruz. A P T O R. Buraya A P T O R yazıyoruz. Arkadaşlar bu delinin teki hep gülüyor. Zaten Muhammed otuz bir kanalına gördüyseniz bu Emir otuz bir kanalı. O da Roblox kanalı açtı. Buraya Roblox yazıyoruz.
Benden çaldı.
Arkadaşlar hayır öyle bir şey yok. Roblox yazıyoruz ya. Daha sonra işte yüklendi, güvenli diyor, güvenli. Güvenli mi bilmiyorum lan. Roblox V N yazıyor. Neyse bu kadar. Bay bay. Lan.